Yerden devam ediyor. Bir kesiklik oldu. Ademira attı golü. Gol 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 gol. Ademira. Ademira 1-0 yaptı maçı. Ayşe ne yapacak? Vurunca gol mü olacak? Vurdu ve gol. Gol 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 gol. Ayşe Su. Ayşe Su. Ayşe Su vurdu. Ada topu almaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, top arkaya kaçmış. Geri alıyor. Geri alıyor Ada şimdi arkadaşlar. Evet, aldı topu. Evet arkadaşlar.
Ben nasıl gideceğim? Arkadaşlar girdim.
Evet arkadaşlar, oradan ben geçiyorum. Ada nasıl geçemiyor diyorsunuzdur. Bilmiyorum gerçekten nasıl geçemiyor. Evet Ada. Ada, Ayşe, Ada, Ayşe, Ayşe. Ayşe vurdu, top out, out, out. Top vurdu dışarıya Ayşe. Ayşe üstün. Ersin üstün arkadaşlar. Arkadaşlar Ada şu an çok mutlu. Ada topa vurdu. Devam. Hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Aha, Ada çok iyi bir hareketle. Ada çok iyi bir hareket. Devam Ada, devam Ada. Evet, bir sakatlık mevcut. Topu Ayşe Su sert vururken ayağı arada kaldı topun. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam.
Devam arkadaşlar. Kesinlikle devam. Arkadaşlar bir dakika, biz bir kapak fotoğrafı alıp geliyoruz.